çıldıracağım ha. Bunlar akşam yemeğinden beri ne konuşuyorlar abi? Vallahi bence Mahmut ya akşamki Beşiktaş maçını anlatıyor ya da düpedüz Osman Garat'a aşkını itiraf ediyor. <laughs> <laughs> Yoksa bu kadar uzun konuşmazlardı. Baba <laughs> bak, bak ba. Osman Garat'a bak. Sanki böyle ne bileyim ...Hacettepe Fakültesi'nden profesörle muhabbet ediyor herif ya. Ya bu sucuk beyinliğiyle ne konuşacaksın önce saat <laughs> arkadaş ya? Allah Allah! Fakültesi değil, üniversitesi. He canım? Hacettepe Fakültesi dedin ya, öyle bir kurum yok. Hacettepe Üniversitesi orası. Ulan yürüyen tombalı, Senin konuşacak cicin kaldı mı lan? Burada tam teşhizat 20 tür sürüne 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 bir oran takılır bir buran takılır. <laughs> i̇şte bunu görecektiniz ya. Hacı <laughs> <laughs> yani 20 değil 30 süründüm. <laughs> ha. Demek o yüzden sen bayağı bir süzüldün tombalı. <gülüyor> <gülüyor> of. yok arkadaş bunların muhabbeti kesecekleri yok. Rica etsem telefonu alabilir miyim? Çay içeyim. Teşekkürler. Haydi iyi geceler arkadaşlar. Bak oğlum ya, şunlara bak ya. Allah Allah. Aa, oh, sakın ha. Sakın diyeyim sana, sakın böyle bir şey yapma tamam mı? sakın. Niye lan? Ya aynısı benim başıma geldi. Nasıl yani? Ya ben de gideyim dedim kayınpedere böyle derdimi medeni bir şekilde izah edeyim. Ha işte, tamam güzel, ee? Yengen dedi ki, yani benim şu andaki hanım. O zaman o kız oğluyor. Anladık lan, devam. O dedi ki, sakın gitme dedi. Böyle babam burnundan soluyor, barut gibi dedi. Ben o zaman tabii anlamadım ne demek istediğini. Yani neticede insanlar konuşa konuşa, hayvanlar dokuşa dokuşa. değil mi komutanım? Tabii bir yerde öyle. Ee, o zaman da benim kayınpeder bu sal arabaları var ya... Ne? Sal arabası ya, sal arabaları yok mu? Ee. E ee. ee, onlardan tamir ediyor. Böyle gittim onun dükkana. ...bak Allah seni inandırsın, böyle elinde... Bak mübalağa olmasın, böyle böyle bu kadar bir keser. <laughs> Daha cık. ben gittim medeni bir şekilde dedim öyleyken böyle, böyleyken şöyle. Adam böyle durdu, böyle bana bir baktı. <laughs> ...sen keseri kaptığı gibi <laughs> kovalamaya başlamazsın mı? <laughs> vay, vay vay Allah seni inandırsın ya, dün gibi hatırlıyorum ha he, yani. Hey, Kaçsaydın. Kaçmam mı ya? <laughs> Kaçarken topuklarım kıçıma vuruyor da ha. <laughs> <laughs> Haydi ya. Ben şimdi sana bunu niye anlattım? Bana bağlayacaksın ya. He. Nereden bağlayacağım? Ha, he. he. Demem o ki, demem o ki... ...ee, sen kendin gitme. Ee, tut senin... ...validenin, pederin elinden gitsinler, kız istesinler. Oo, zor iş o, zor. Güzel dedin de zor iş. Annem hiç istemiyor kızı. Ah, o komutan sen de ya. Yani ya tamam senin ya bu annen hafif deli dolu bir kadındır ama... ...en nihayetinde yine de yaşlı tonton bir ihtiyardır. Sen çok pasif kalıyorsun bu konuda. Ya komutan yanlış anlama ama anladın mı? Ya elli defa konuştum bir mevzu yani. Gidip Çık, sen... Mamma, çok... Oğlum niye bağırıyorsun sen? Ben bağırdım bu komutan. Ben de bağırdım, sen bağırdın. Bağırma oğlum. Oğlum karakoldayız. Özür dilerim ben... ben fikir beyan edeyim diye. Et. Fikrini beyan et. Ama sessiz et. İşler de sarpa sardı ya. Sarar tabii. Ben kaç defa anlatıyorum sana. Bana bazen intikam zorluğum var. Böyle anlayış kıtlığım var diye korkuyorum ya. Yani. Mahmut. kısık bile söylenmiş olsa... ...kıt deme mi? Haddini bil. Neyse. Ben kaçayım hep buralardayım. Çok çok afiyet olsun. <laughs> Mahmut, gel şuraya. Resmi olarak mı söylüyorsun, insan olarak mı? İnsan da var <laughs> şimdi, ya, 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 me ya, ya. ya, ya. ya seni şimdi. What are you